Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Bedwars videosuyla daha karşınızdayız. Gördüğünüz gibi Hypixel'e geldik. Yanımda da yollardan düşen Zülal var. Hoş geldin Zülal.
Hoş buldum.
Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi biz Hypixel'e geçiş yaptık. Size de zaten son oyuncudayken e, söylüyorduk. Arkadaşlar bunun için güzel bir like alırsak, kanalımıza abone olursanız, like atarsanız, söylemek istediğiniz şeyleri yorumlar bölümünde söylerseniz bizi çok mutlu edersiniz. E, Zülal, ben yine tahta ve endstone kaplamasını yapıyorum.
Tamam.
Yanlış yere bloğumu koymasaydım iyi olurdu ama. Şu saçma bir kaplama oldu. Şuradan şu şekilde. Şuradan da şunları da şöyle koyarsam aslında. Direkt e, Yellow Bed'i kırdılar. Dikkatli ol Zülal.
Tamam.
Ben T N T aldım. Sen bir yere yol yapıyor musun şu anda?
Şu an Diamond'a geldim. Aa, adam var, adam var.
Adam
Geliyorlar bize muhtemelen. Geldim.
firewall attı adam ama kırılmıyor. Ah, ölmemem lazım, ölmemem lazım, ölmemem lazım. Sen saldır.
Geldim. Heh, öldü. Ama ben de yandım.
Tamam gel, boş ver. Bende T N T var.
Tamam. Yana yana geliyorum. Sadece yün mü kaplamışlar?
Hiçbir bilgim yok. Sen halledersin.
Ben gelemiyorum.
Ben ilerliyorum.
Gelemiyorum ama.
Bekle, hemen saldırma adamlara.
Tamam.
Şurada ince bir nokta buldum. Oraya bıraktım. Geriye doğru kaçtım.
Bir tanesini düşürdüm. Kır kır kır.
Kırdım. Kırdım. Kırdım.
Tamam, birini öldürdüm.
Diğeri de doğacak şimdi.
İkimiz saldırırsak alırız.
Hayda, ben adamı nasıl öldürdüm ya?
Direkt vurduğun gibi eline geldi galiba.
Dokunduğu anda öldü. Hemen base'e geri koş Zülal. Koşuyorsun değil mi?
Aynen.
Şuradan fazlalık şeyleri de ben bir bırakayım.
Gelirken beş saniye sonra diamond çıkacak. Onu da al. İki tanesini aldım.
Tamamdır. Çıktı ve aldım. Kaç tane aldın sen?
İki.
üç aldık o zaman. dörtte keskinliği açabiliyorduk galiba. Keskinlik önemli. Oraya koyma Zülal, şu şeye koy.
Heh, geldi.
Ben de şuradan aldım her şeyimi. Şuraya geri koydum. Ben bir tık daha şeylerimi şey yapayım. En iyi kazmayı aldım Zülal ben.
Abi ben de kazma alayım, yardımcı ol.
Bir tane fireball aldım. Şuradan. Hmm.
Abi ben de demir kazma aldım.
Şuradan ilerlersek aslında. Şu kırmızıları patlatabiliriz Zülal, gel.
Red'de de kırabiliriz de neyse. Ha, sen zaten kırmızı demişsin. Yandan mı yol yapalım, ortadan mı gidelim?
Ben gittim bile.
O zaman geliyor.
Kırdım.
Güzel.
Öldüm ama aşağı düştüm. Sen onları e, bitirirsin Zülal.
Tamam.
Gidiyorsun zaten. Grey'i arkalayabilirsin.
Aynen de şurada önümde bir gri var.
Aynen gördüm ben de.
Aa, şu yola takıldık. Abi ikisi birden, birini aldım. Yanlış yere attım. Ama neyse. Gri gitmeseydi alırdım belki bir tanesini de olsa ama.
Ben şu an T N T aldım. Kılıç aldım. Kazma ve baltayı bir tık güçlendirdim. Ee, gidiyorum ben. Şu an üç tane daha aldım.
Ben de geliyorum.
Diamond daha çıkmıyor, tamam. Şu greyleri, grileri yani patlatabiliriz. İstersen şuradan diamondları da alayım.
Aynen.
Keskinliğimizi açtım. Bir tane de manyak miner açtım hızlı kazmak için. Tamamdır. Ben gidiyorum.
Gri tam olarak nerede? Önümüzde mi tam?
Gri kırmızının yanında. Arkamdasın değil mi? Aynen.
Evet.
Adamlar bizi gördü. Bir tane T N T bıraktım. Dolandım. Adam geldi, adam geldi.
Kırdım.
Güzel. Öldürdüm birini. Diğerini de sen öldürdün.
Birini de öldürdüm.
Tamamdır. Greyler de elendi.
Doğacaklar ama.
Ölendi, elendi.
O, ha, elendi mi tamamen?
Kırdıktan sonra öldü.
Tamam.
Evet, şimdi hemen base'e geri koşalım. Koş.
Benim aslında çok canım gitmedi. Niye koşuyoruz?
Bize gelmesinler. Dikkatli ol.
Elmasları al da yine bir şeyler güçlendiririz.
altı tane daha almış bulundum.
Bir tane de bende var, yedi.
Galiba iki kat zırh açabiliyor muyuz? Değil mi? Evet, iki kat zırhımızı da açtım. Koruma iki olduk. Şuradan geri koyayım.
Üç tane şeye ihtiyacım var altına.
Bunun için
Set olabilir.
tamam. Ben bir ortaya gideyim. Şöyle bir zümrüt çağına geçersek aslında, e, iyi olabilir.
Çok iyi olur.
Şu ikisini de alsam aslında. Ya da şuradan pembeye mi gitsek, ne diyorsun?
Pembe olabilir.
Çünkü pembe zümrüt çağına geçmiş. Aha, pembeyi kırdılar. O zaman biz de pembeyi kırana gidebiliriz.
Kim kırdı?
Pem
Yeşil mi?
Evet, şurada blok bug'ında kalmış. Tamam. Pembe
Yeşil hemen solumuzda. Dur.
yeşil değil. Şu an sadece aqua kaldı.
Aa bir tamam. Çok iyi o zaman. Aqua.
Ben şu an aquaların bizim bayağı uzağımızda. Adam arkamda.
Ben de gelmeye çalışıyorum.
Oha! Adam nasıl vurdu ben anlayamadım. Oha, nereden vuruyor adam? Adam çok uzaktan vuruyor. Bu adamda bir, bir şey var. İnşallah lagdan dolayıdır. Hile mile yoktur.
Makro açmış olabilir.
Şu an base'lerinde bir kişi var. O da o hile gibi vuran adam.
Ha, dur bekle bekle. İkimiz alalım. Dur. Geldim arkamda.
O hile gibi vuran adam geliyor. Şu Diamond'da bir şeyler aldım. Onları almasaydım.
Bekle bekle.
Adamın altına gitme. Adam gelmesin bize. Bırak. Bırak. Bize giden yok. O zaten tek kişi. Güzel.
Tamam. Bende kazma var. Acaba oyalarken ama gidemeyiz ki. Yol yok doğru düzgün.
Ya yukarı çıksak gideriz aslında. Sen orada dur. Ben bir yukarı çıkayım.
Geldi, indi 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 arkanda. Çok iyi. Hemen gitmemiz lazım.
Çık yukarı. Benim bloğum bitti.
Dur bir dakika. Atayım mı sana?
At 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 at.
Ama zaten çok az var.
Şuraya gel. Şu, şunun ucuna gel. Bana tamamla yolu. Şöyle. Tamamdır. Hadi gel gidelim.
Gel şuradan gidebiliriz.
Atla şurada. Gidelim mi?
Evet.
İkimiz dalarsak ben kırarım, sen şey yaparsın. Dal, daldım. Kır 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 kır.
Sen kır kır.
Tamam öldü.
Tahta ben açtım bir yere. Oradan kırarsın inşallah. Hadi. Şu oyunu bir...
Hayır yürü. Kırdım.
Muhteşem. Tamamdır. Adamı da öldürebiliyorsan.
Üstüne bir öldürsem çok iyi olacaktı ama yok, öldüremem öldüremem. Çok fena vuruyor.
Bir değişik vuruyor ya.
Aha dur. Bir can bir can. Öldürdüm.
G G. Muhteşem. Evet arkadaşlar, daha fazla video istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. İstediğiniz şeyler varsa yorumlar bölümünde yaz, yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Evet.